Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'in yeni Mavi'den yine müthiş görüntülerimiz var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mavi babası uyutuyor ve çok hoş görüntüler ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için Mavi'den gelen çok güzel, çok hoş görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Hande Erçel ve onun yakınlarından gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Mavi ve onun yakınlarından gelen çok hoş görüntüleri severek izleyeceksiniz. Gamze Erçel, eşi Caner Yıldırım, kızları Mavi ile birlikte çok eğlenceli vakit geçiriyor ve çılgınca ve muhteşem videolar gelmeye devam ediyor. Sizler için daha da güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için hoşça kalın.